Mezarlık güzel yerde. Hani ölmek isteyen varsa duyurulur. Vallahi güzel. Bak hemen arkasında bir göl gibi bir şey var. Bence muhteşem. Tüm mezarlık sevenlere duyurulur. Ölümü unutanlara. Değil mi dedeciğim? Vallahi şiir gibi yermiş yani. Özdemir Asaf şiiri gibi. Kısa, öz, net. Geldik gidiyoruz diyor ama nereye gidiyoruz acaba? Bakalım. Şöyle çıkınca labırş diye bir göl çıkmasını bekliyorum ama. Orada buraya mı geliyor acaba? Hala geldiğimi düşünmedim ama. Villalar çıktı. Aha göl, su. Aha şimdi çıktı. Vay anasını Ali Sami. Manzaraya bak. Oğlum bu ne lan? Ne kadar güzelmiş. Hala çektiğine emin olmak istiyorum. Evet evet. Evet. Sonra kapatıyorsun kendini. Oğlum ne güzelmiş ya maşallah. Şöyle bir manzara göstereyim size. At mı o? Ay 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 bir durayım ya. Bu nedir ya? Şöyle yolun ortasında durmayayım da şöyle durayım. Bu nedir Allah'ım, güzelliğe bak, güzelliğe bak ya Rabbi. Bu nasıl bir şeymiş ya? Vay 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 vay. Başkan. Bu manzara sana ha. Oğlum böyle bir şey yok ya. Aşk. Şu iglolardan alacağım. Vay vay. Vay vay. Oo yılans. Biz buraya geldik mi ya? Bir sen oldum ben. Motorcu olmanın avantajını yaşayalım mı? Bir tur atalım mı? Nereye gidiyor? Buradan sola var diyor yol. Bakalım mı? Herhalde bakabiliriz ya. Şöyle girsek çıkamaz mıyız? Çok mu çamurdur? Abo. Berbat gözüküyor. Denesek mi? Nereye gidiyor acaba?
Oğlum bu nasıl manzaraymış ya. Şöyle mini bir tur atabiliriz ya. Öyle yapılar var galiba, gelip kalıyorsun yani. Çok emin değilim ama. Oo. Reislerin evi mi burası acaba ya? Şöyle yukarı doğru çıksak nereye gidiyor acaba? Adamın yeri mi lan burası? Vay anasını Ali Sami be. Vay anasını Ali Sami. Şurada durayım bir çekeyim ya. Vay Ali Sami vay vay vay. Şarjım da bitmek üzere. Şöyle bir yukarı doğru çıkayım. Ya güzelmiş. Yukarı doğru ne var acaba? Oradan da bir yol gösteriyor. O tarafa doğru bakalım. Kapanmazsa eğer. Kapanma kız. Az daha dayan. Şöyle bir çıkayım bakayım. Vay Ali Sami ya. Orada bir kahve içeyim. Şunun şarjını değiştireyim. Boğazımdaki şeyi de sileyim. Buradan diyor ki gölün üstüne gidiyor ama bir de bir yol bakalım. Bu arkadaşlar öyle girmişler. Bana yer var mıdır acaba ya? Deneyelim mi? Düşersek kalkarız inşallah ya. Hadi bismillah. Duster gittiğine göre sen de gidersin ya. Değil mi? Adam düz arabayla girmiş reis. Oo.